Hop, selamünaleyküm, ben Parabolemre. Bugün günlerden 4 Aralık Çarşamba 2024. Bugün 7 saat çalışmışım. Zaman hızlı geçti biraz. Daha yeni bitirdim zaten. Spora gittim falan. Ne ertelemesi ya. Biraz gecikti. Bir de biraz fazla yemek yemişim. Sabah kalktım, bir aytmat denemesi çözdüm. Bu 10. deneme diğerlerine nispeten daha kolay geldi bana. Bir boş iki yanlışım var. 36,5 geldi. Onun dışında şuradan şimdi organiği yapmıştık zaten. Şey, elektrokimyaya başladım. Şu karma testlere kadar geldim. Son 5 testim, 6 testim falan kaldı. İşte pilleri falan bitirdim. Redox, chart, çurt. İşte şu 11 testi bitirdim. Karma testler kaldı buradan da. Elektrokimyadan karma testleri kaldı. Sonra şuradan bir adet fen, bir adet sosyal denemesi çözdüm. Ardından bugüne kadar çözdüğüm 15 oradan, 7 oradan 22 adet sosyal denemesini aldım. Felsefe ve dinde çıkan kavramları tek tek not ettim, araştırdım. Şurada mezhepler falan var. Diğer kağıt boş. Vaktimin çoğunluğu buraya gitti. Bunları araştırırken o <laughs> 22 deneme bayağı vardı. Onları yaparken bayağı bir vakit kaybettik. Bayağı bir vakit gitti. Öyle işte, bugün öyle geçti. Çok bir şey yapmadım ama çok vakit geçti. Aslına bakınca yaptım lan. 11 test oradan. 11 test kimya, pil arda arda çözünce harbi bayıyor ya. Ara versem belki daha iyi yakardı. Veresim de gelmiyor. Neyse, yine çözüyoruz. Yine az çözmemişiz. Yani yine bayağı çözmüşüz. Neyse. Öyle işte. Sınava sonunda 200'den az bir gün kaldı. Allah'ın dediği olur. Zaman geçiyor ne güzel. Neyse, yeter bu kadar. Allah'ın dediği olur, hadi Allah'a emanet. Kendinize iyi bakın. Bay bay.